Tüketim tarafında yaşanan bu genişlemenin aksine mecburen uygulanan kısıtlamalar sebebiyle de üretim tarafında bir daralma oluştu. Bu dönem bizlere üretiminin sürekliliğini sağlayacak tedbirleri zamanında almanın önemini bir kez daha göstermiş oldu. Tarım ve Orman Bakanlığımızın öncülüğünde kurumlarımızın yürüttüğü çalışmalar neticesinde bu konuda dünyaya kıyasla daha iyi bir noktada olduğumuz aşikar. Yenilikçi projelerimizde bu başarıyı daha da ileri taşıyacak, vatandaşlarımıza kaliteli ürünü uygun fiyatlarla sunmanın gayreti içerisinde olmaya devam edeceğiz. Aslında yeri gelmişken bakanlık olarak bu konuda başlattığımız yeni bir destek programının daha müjdesini sizlerle ve basınımızla paylaşmak istiyorum. Malumunuz son dönemde enflasyon baskısı dikkat çekiyor. Bunda salgın sebebiyle düzensizleşen tedarik zincirlerinin büyük etkisi var. İşte biz de Sayın Cumhurbaşkanımızın bu konudaki açıklamaları doğrultusunda hızlı bir şekilde aksiyon aldık ve yarın itibariyle KOSGEB'le sebze meyve zayiatını azaltacak Soğuk Zincir Finansal Destek Programı'nı başlattık. Bu program kapsamında KOBİ'lerin leasing yöntemiyle edinecekleri yerli malı ve yeni frigofirik kasa ve soğuk oda ünitelerine 750 bin liraya kadar destek vereceğiz. Bu programdan toptancı hallerinde faaliyet gösteren tüccar ve komisyoncularla sebze meyve taşımacılığı yapan lojistik firmalarımız faydalanabilecekler. Böylelikle işletmelerin soğuk hava ünitesi ve soğutucu frigofirik kasa edinmelerinde oluşacak finansman maliyetini biz karşılamış olacağız. Hedefimiz meyve ve sebze zayiatını minimuma indirerek KOBİ'lerimizin maliyetlerini azaltmak, böylece tezgahlardaki yüksek fiyatları düşürmek. Ben buradan şartları sağlayan tüm firmalarımızın bu desteği takip etmelerini ve bu desteğe başvurmalarını tavsiye ediyorum. Biz bu çalışmayı yine Tarım ve Orman Bakanlığımızla, Ticaret Bakanlığımızla, Hazine ve Maliye Bakanlığımızla birlikte geliştirdik. İşte burada kamu ve özel sektör olarak işbirliği içerisinde inşallah bu sorunun üstesinden de hep beraber gelmiş olacağız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.